Çocuklar merhaba. Sosyal Bilgiler dersi beşinci üniteler neler öğrendiniz ünitesinin son değerlendirme sorularını çözelim hadi bakalım. Öncelikle bir okuyalım. Aşağıda verilen cümleleri kutucuklardaki sözcüklerden uygun olanlar ile tamamlayınız diyor. E, biliyorsunuz böyle sorularda her zaman şunu söylerim size. Öncelikle kelimelerin neler olduğunu bir okumanız gerekiyor. Bakalım o zaman. Hakem, garanti, istek, tutumlu, ihtiyaç, bütçe, bilinçli, beslenme, tasarruf ve temel kelimeleri. O zaman başlayalım bakalım birincisiyle. İnsan hayatının devamı için gerekli ve zorunlu olan maddelere ne denir? Bakın gerekli ve zorunlu olan maddeler çocuklar bizim ne olabilir şunların içerisinden baktığımızda en uygunu tabii ki de ihtiyaçtır çocuklar. Ve her yaptığımızın üstünü çizmeniz gerektiğini her zaman söylüyorum. Yeme, içme, giyinme ve barınma nokta nokta ihtiyaçlarımızdandır. Nedir çocuklar? Baktığımızda şu şekilde hop temel ihtiyaçlarımızdandır çocuklar. Gelir miktarını ve eldeki paranın hangi amaçla, amaçla kullanıca, kullanılacağını gösteren plana nokta nokta denir. Ne denir çocuklar buna? Bütçe denir çocuklar. Bakalım hangi, yine bir daha bir bakalım. Aynen bütçe. Aile bütçemize katkıda bulunmak için nokta nokta olmalıyız. Nasıl? Bakın çocuklar, hakem, garanti, istek, tutumlu olmalıyız. Bilinçli beslenme, tasarruf olmalıyız. Hangisi? Tutumlu olmalıyız çocuklar. Cümlenin gelişine göre de kelimenin hangi pardon çocuklar, cümlenin gelişine göre de kelimenin hangi ekleri almış olduğuna da dikkat ederek kelimeleri daha rahat bulabilirsiniz. Tutumlu olmalıyız. Satın alacağınız, satın alacağı ürünlerin belirlenen standartlara uygun olmasına dikkat eden kişiye nokta nokta tüketici denir. Bilinçli tüketici denir. Devam edelim çocuklar. Tüketiciler aldıkları ürünlerle ilgili sorunlar için tüketici sorunları nokta nokta heyetine başvururlar. Hakem heyetine başvururlar. Arıcılık insanların nokta nokta ihtiyacının karşılanması amacıyla ortaya çıkmış bir meslektir. Bakın çocuklar neler kaldı? Garanti, istek, beslenme, tasarruf. E tabii ki de beslenme. Şu üstünü çizme olayını her zaman lütfen bütün dersler için söylüyorum yapın. Bütçede harcama yapıldıktan sonra elde kalan paraya nokta nokta nedir? Ne denir çocuklar? Garanti, istek, tasarruf denir çocuklar.
Bir bütçede harcama yapıldıktan sonra elde kalan paraya tasarruf denir. Tasarruf edilmiş olunur gibi aslında cümlenin biraz daha devamı daha güzel gelebilirdi çocuklar. Ama garanti ve istek kesinlikle olmayacağı için evet, birinci bölümü bitirdik. Gelelim B şıkkına. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanlarına Y yazınız. İnsanlar, insanlar temel ihtiyaçlardan önce sosyal ihtiyaçlarını karşılamalıdır. Hayır çocuklar, önce temel ihtiyaçlar. Bunu artık durmadan söylemekten yorulduk, öyle değil mi? O zaman yanlış. Temel ihtiyaçlar kişiden kişiye değişir. Aynen. Doğru. Aile bütçesinde ev kirası, mutfak, elektrik ve su giderlerine öncelik verilmelidir. Kesinlikle çocuklar. E, çünkü bunları öncelik verilmeli ki diğerleri daha sonrasındaki ihtiyaçlarımızı düşünebilelim. Doğru. Okullar insanların barınma ihtiyacını karşılamak amacıyla inşa edilmiştir. Hayır çocuklar, yanlış. Barınma değil, eğitim amacıyla. T S E damgası üzerinde bulunduğu ürünün kaliteli olduğunu gösterir. Kesinlikle Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun olduğunu gösterir çocuklar. Doğru. Bunun dışında biliyorsunuz bir Avrupa bir de uluslararası kalite birimi olan damgalar vardı, amblemler vardı. Kış turizmi ülkemizin her yerinde yapılabilecek bir ekonomik faaliyetler, faaliyettir. Çocuklar, kış turizmi bizim ülkemizin e, genel olarak her yerinde yapılmayacağı gibi doğu ülkelerinde daha fazla yapılabilir. E, mesela Kayseri'de yapılabilir. E, Erzurum zaten doğu illerimizden bir tanesi. E, onun dışında Bursa'da yapılabilir çocuklar. Ee, dediğim gibi ülkemizin her yerinde değil, belirli bölgelerine, mesela Ege ya da e, Batı'da, Ege'de ya da e, güney bölgelerde kış turizmi uygun değildir çocuklar, yanlış. İzmit sanayi faaliyetlerinin geliştiği illerimizden biridir. Kesinlikle çocuklar, İzmit'i hatırlayın, sanayi faaliyetleri, yani ne demiştik biz buna? Sanayi deyince genellikle aklımıza fabrikalar, üretim yerleri gelebilir demiştik. Genel olaraktan bahsediyorum. Birçok değişken olabilir, doğru. Evet, B grubu bitti. C şıkkıyla devam edelim. Aşağıda bazı ihtiyaç alanları ve bunlarla ilişkili meslekler verilmiştir. Verilenleri inceleyiniz ve ihtiyaçların başındaki kutucuklara ilişkili olduğu meslek, mesleğin numarasını yazınız diyor. Bakalım çocuklar. Ulaşımla ilgili, beslenme, tarım, kömür üretimi ve turizmle ilgili var. Ziraat mühendisliği çocuklar tarımla ilgilidir kesinlikle. Zirai yani tarımsal, bitkisel ürünlerle ilgilenir. O zaman üç, başına da üç yazalım. Şoförlük, e, genel olarak çocuklar şoförlük, ulaşım, beslenme, kömür ve turizmden e, tabii ki de ulaşım çocuklar.
bir. Gıda mühendisliği, yani şuradakinden de verildiği üzere kesinlikle beslenme. iki. Animatörlük, e, animatörlük bir eğlence hizmetidir ve turizm grubunu kapsar çocuklar. beş. Ve son olarak beşincisi maden mühendisliği de e, maden yani kömür üretimi çocuklar. Bu da dört. Şimdi gelelim çoktan seçmeli test soruları yani çocuklar. Başlayalım bakalım. Ç ile birlikteyiz. Ç grubundayız. bir. Tarihi ve doğal güzelliklere sahip olan bölgemizde nokta noktaya dayalı ekonomik faaliyetler yürülme, yürütülmektedir. Bakın tarihi ve doğal güzelliklerden bahsediyor çocuklar. Bu cümleyi tamamlayacak en uygun kelime aşağıdakilerden hangisidir? Yani tarihi ve doğal güzellikleri olan bir bölgenin ekonomisi neye dayalıdır diyor. Hayvancılık, sanayi, tarım, turizm. Tarihi ve doğal güzellikler dediğinde çocuklar buraya turizme girer. D şıkkı, Denizli'nin D'si. Ee, gelelim bakalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi insanların tutumlu olmaya ve tasarruf etmeye teş- etmek teşvik eden bir anlam taşımaz diyor. Anlam taşımayacak çocuklar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Çocuklar burada birliktelikten, beraberlikten bahsediyor. Ayağını yorganına göre uzat diyor. Yani eline, bütçene, cebine göre uzat diyor çocuklar. Burada bir ekonomi söz konusudur çocuklar. Sakla samanı gelir zamanı. Direkt tasarruf çocuklar. Tasarruf, tutumlu olma. Damlaya damlaya göl olur. Yine tutumluluk ve tasarrufa dahildir çocuklar. Buna da tutumluluk diyelim hadi. A şıkkında birlik beraberlikten bahsediyor. üç. Önce soruyu okuyalım. Şuradan başlayacağız çocuklar öncelikle. Bilinçli bir tüketici olan Ayça'nın annesi sözlerini aşağıdaki ifadelerden hangisiyle sürdürmüş olamaz? Olamaz. Dikkat. Bakalım ne demişler. Ayça ile annesi markette alışveriş yapıyorlardı. Annesi raftan bir paket makarna alınca Ayça ona neden bu ürünü tercih ettiğini sordu. Annesi çünkü nokta nokta diye cevap verdi. Bakın olamaz diyor çocuklar. Bilinçli tüketici olamaz. Hangi cevabı verdiğini. Ürünün üzerinde T S E damgası var. Bu bilinçli bir tüketicinin yapması gereken. Ürünün tüküm, tüketim tarihi geçmemiş. Aynı şekilde bilinçli bir tüketici, tüketici için bakması zorunlu olan bir durum. Ürünün çok reklamı yapılıyor. Ürünün reklamının yapılması, reklamı yapan kişinin ürünü satıp satmamayla ilgili bir konudur çocuklar. Bu ürünün e, alan kişinin bilinçli olup olmadığıyla alakalı değildir. Ama biz devam edelim. Ürünün içinde sağlığa zararlı olabilecek maddeler bulunmuyor. Bu sebepten de tercih etmiş olabilir. Bu da bir bilinçli tüketiciye aittir. Cevap çocuklar C şıkkı, Ceyhan'ın C'si.
Evet, test sorularımıza devam edelim. Aşağıda bazı meslekler ile bu mesleklerin yaygın olarak yapıldığı yerler verilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkı. Hayvancılık İzmit demiş. Şimdi biz çocuklar bunun doğru olup olmadığıyla ilgili şöyle bir çıkarımda bulunmalıyız. Biz İzmit'i hatırlarsanız kitabımızda da konu olarak işlediğimizde genellikle buranın sanayi olduğunu, sanayi kenti olduğunu söylemiştik çocuklar. O yüzden hayvancılık İzmit'te kesin olarak gelişmediği, gelişmişliğiyle ilgili bir bilgi vermemiştik. Ayrıca hayvancılık ülkemizin her alanında, her bölgesinde aşağı yukarı yapılan bir e, ekonomik faaliyettir. Özellikle de İç Anadolu ve Doğu Anadolu'yu çok daha fazla kapsar. O zaman bu bir duracak çocuklar. Yanlış arıyoruz. B şıkkı. Madencilik Zonguldak kesinlikle neydi çocuklar? Kömür. Değil mi çocuklar? Devam edelim. Peki turist rehberliği Antalya. Antalya neydi zaten? Turizmdi. E, turizm için tabii ki de turist rehberliği. Fındık üreticiliği Ordu. Aynen Ordu için de fındığı söylemiştik. Cevap A şıkkı çocuklar. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin geri dönüşümü yapılamaz? Bakalım. Gazete, kağıt değil mi çocuklar? Bu kağıt atığı. Cam bardak, bisküvi, bu bir yiyecek çocuklar. Cam bardak, cam atık. Çelik tencere ise e, demir atık, metal atık grubuna dahildir çocuklar. Şimdi bisküviyi şöyle düşünebilirsiniz ama öğretmenim biz yiyemediğimiz şeyleri bayatlamış ya da e, kötü olmaya başlamış. Mesela küflenmiş ürünlerde de çok sıkıntı çıkmıyor hayvanlar açısından çocuklar. E, bisküviyi yiyecek olarak hayvanlara sunabiliyoruz diyebilirsiniz ama bu bir geri dönüşüm değildir çocuklar. Cevap Bursa. Aşağıdakilerden hangisi ihtiyaçlar sıralamasında diğerlerinden sonra gelmelidir diyor. Bakın gelmelidir. Ayakkabı, ekmek, saat ve süt. Çocuklar birincil ihtiyacımız biliyorsunuz ki ihtiyaçlarımız barınma, yiyecek, içecek ve giyinme ihtiyacıydı. O zaman saat ve ayakkabı kesinlikle değil. Ekmek ve süt için bakın yiyecek, iç, pardon, yiyecek içecek söylerken bile öncesinde yiyecek kelimesi geçiriyoruz çocuklar. Ekmek önceliğimizdir. Evet. Evet, D şıkkıyla son olarak devam edelim. Sözlü olarak söyleyeceğim bunların cevaplarını da çocuklar. Aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız demiş. Defterinize yazmanızı istemeyeceğim. Buradan beni dinlemenizi isteyeceğim. Yeni alınan bir ürünün garanti süresi içinde bozulması halinde yapılması gerekenler nelerdir? bir. Yeni aldın. Düşürmen ya da e, bunu kasıtlı olarak bir suyun içine daldırıp çıkarmanla ilgili bir sorun yaşamadığın sürece, ürünün kendisinden oluşan bir hasar, hata olduğu sürece bir. Ürünü aldığınız yere gitmelisiniz. Öncelik burası. iki. Onlar eğer ürünlerinin bozulmasının garanti süresiyle ilgili olup olmadığı konusunda sıkıntı çıkarıyorlarsa tüketici hakları hakem heyetine başvurmalısınız çocuklar. iki.
Aile üyelerinizin bilinçli tüketiciler olduklarını düşünüyor musunuz? Neden? Şimdi bilinçli tüketicinin öncelikle maddelerini sıralayalım. bir. Bir market ürünü aldığında, alacağında öncelikle reklamının çokluğuna ya da azlığına bakmaz. Biz reklamın, e, bilinç reklam içerikli bir ürünün reklamı çok fazla bir ürünü almış olmanın bilinçli tüketiciye uygun bir davranış olmadığını biliyoruz. iki. Alacağınız bir ürün yiyecek ya da içecek bir gıda maddesi ise tarihine bakılması gerektiği, tarihe bakılıyor mu? Ya da ambalajında herhangi bir sıkıntı var mı? Buna bakılıyor mu? Ee, bunun dışında ya da neye bakılıyor mu? Ee, hani ürünün kalitesiyle ilgili T S E, T S E damgası, C E damgası ya da I S O dokuz bin bir belgesi kalite onayı verilmiş mi? Buna bakılıyor mu? Gibi maddeleri içeren, aklıma başka bir şey gelmedi şu an, e, gibi içeren, maddeleri içeren ürünlere dikkat ediyorsa çocuklar, bunlar bilinçli tüketicinin yapacağı davranışlardır. Bu durumda aileniz bilinçli bir tüketicidir. Ama eğer bunlara dikkat etmiyorsa maalesef ki aileniz bilinçli bir tüketici değildir. Evet, dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.